Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Çeyiz alışverişime devam ediyorum. Geçen ay Madame Coco'da çok güzel bir indirim vardı. yüzde elli artı yüzde yirmi indirim. Ben de bundan yararlandım. Bugün Madame Coco'da neler aldığımı sizlere göstereceğim. Her zaman olduğu gibi aldığım ürünlerin linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şu an bu indirim devam etmiyor fakat Madame Coco'da sepette yüzde elli indirim var. Bence kaçırmayın. Kargolamada herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tüm ürünlerim elime sağlam bir şekilde ulaştı. Evet, şimdi aldığım ürünleri incelemeye başlayalım. İlk ürünüm Madeline sürahi, iki litrelik plastik bir sürahi. Orijinal fiyatı doksan T L. Ben indirimli fiyatı otuz T L'ye aldım. Açıkçası fiyatını uygun bulduğum için aldım. Çok kaliteli bir ürün değil ama günlük kullanım için uygun bence. Ürünlerin sitedeki resmini de videoya ekleyeceğim. Daha iyi görmeniz için. Diğer bir ürünümüz de Wesley üç bölmeli erzak kabı. Bunlardan almayı zaten düşünüyordum. İndirimi bulmuşken de almak istedim. Bu arada bütün fiyatları yuvarlanmış şekilde söyleyeceğim. Küsuratlı söylemiyorum. Sitedeki fiyatı altmış beş T L'ydi. Ben tanesini yirmi iki T L'ye aldım. Diğer aldığım ürün de Novara yuvarlak sunum tepsisi. Sitedeki fiyatı yetmiş beş T L'ydi. Ben yirmi beş T L'ye aldım. Gerçekten çok uygun. Plastik bir ürün ama kalitesi yüksek de bir ürün. Yani bence alabilirsiniz. Yani bu fiyata böyle bir tepsi gerçekten çok uygun. Bir sonraki ürünümüz de ikili kurulama bezi. Sitedeki fiyatı yine seksen T L'ydi. Ben indirimli fiyatı otuz T L'ye aldım. yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyester bir ürün. kırka altmış santim boyutlarında. Ben bej rengini tercih ettim. Farklı seçenekleri de vardı. Plastik ürünlerim bu kadardı. Şimdi cam ürünlerime geçelim. Cam ürünleri bu şekilde paketlediler. O yüzden herhangi bir çatlama, kırılma, çizilme dahil olmadı. Alışverişim toplamda üç yüz elli T L tuttu. üç yüz elli T L'ye on çeşit ürün aldım. Çoğu ürünü uygun aldığımı düşünüyorum. Şimdi ürünlerimi tek tek çıkartıp inceleyelim. İlk ürünüm dörtlü kahve yanı su bardağı. Orijinal fiyatı doksan beş T L. Ben indirimli fiyatını otuz beş T L'ye aldım. Bir takım aldım. Yani iki takım almadığıma birazcık pişmanım açıkçası. Çok şık. Görselde de görüyorsunuz hatta, bence çok şık duruyor.
Sonraki ürünümüz Marilyn sürahi. Sitedeki fiyatı yetmiş beş T L'ydi. Ben yirmi beş T L'ye aldım. Fiyatı çok uygun olduğu için aldım açıkçası. beş yüz mililitre, oldukça küçük. Başucu sürahisi olarak da kullanılabilir. Yani, e, ayran bardağı tarzı da kullanılabilir. Hem sürahi hem bardak, iki çeşitli kullanılabilir bence. Sıradaki ürün de Florian ahşap kapaklı üçlü saklama kabı. Resimde gördüğünüz gibi çok şık. Ben füme rengini aldım. Kapakları ahşap, kap kısmı da plastik. Vakumlama özelliği gerçekten çok iyi. Çok güçlü bir vakumlama özelliğine sahip. Sitedeki fiyatı yüz altmış T L'ydi. Ben indirimden elli beş T L'ye aldım. Evet, son iki ürünümüze geldik. Şimdiki ürün böyle son zamanların gözdesi. Herkesin almak istediği, çoğunun da evinde olan bir ürün. Başucu sürahisi. Site, sitedeki fiyatı yüz T L'ydi. Ben otuz beş T L'ye aldım. Şu an Madame Coco'da söylediğim gibi sepette yüzde elli indirim var. elli T L'ye alabilirsiniz. Ben de uzun zamandır almayı düşünüyordum, istiyordum da hatta. İndirimi bulmuşken hemen aldım. otuz beş T L çok iyi bir fiyat. Evet, son ürünümüze geldik. Son ürünüm de bir su şişesi. bir litrelik. Sitedeki fiyatı doksan T L'ydi. Ben indirimden otuz T L'ye aldım. Farklı modelleri de var. Ben bu modelini tercih ettim. Kapağını açarken bir tık zorlanıyorum. Ben daha çok içine meyve suyu ve süt almak için aslında tercih ettim. İki tane almadığıma pişman oldum. Diğer bir ürün de bu. Fiyatı da uygun, kalitesi de çok güzel. Madame Coco'dan yaptığım alışveriş bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenirseniz daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.